Tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo Londra ile devam ediyoruz. Son dakikalarımız az önce ekrana geldi. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından faiz dışı denge Ocak'ta 99.6 milyar TL açık verdi. Açıklaması geldi. Hemen altını dolduralım. Hazine nakit dengesi Ocak ayında 206.8 milyar TL'lik bir açık verdi efendim. Önceki 197 milyar TL'lik bir açıktı. Faiz dışı nakit dengesine baktığımızda az önce Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan veri 99.6 milyar TL'lik bir açık söz konusu. Bir önceki 169.4 milyar TL'lik bir açıktı dedikten sonra konuğumuza dönelim. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bu bölümde bizimle. Muhammed Bey hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi Fitch tarafından yayınlanan rapor üzerinden isterseniz sohbetimize başlayalım. 2024 yılı için Fitch gelişmekte olan piyasalar adına umutlu görünüyor ve dedi ki Türkiye'de dahil olmak üzere son 10 yılın en büyük sermaye akışı bu noktada gelişmekte olan piyasalar olacak. Hatta buradaki büyüklükte 200 milyar doları bulabilir dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin buradan özellikle alacağı pay tabii ki bizi en çok ilgilendiren başlık.
Evet. Şimdi baktığımızda gelişmekte olan piyasalarda yapısal problemler devam ediyor aslında. Gerek İngiltere olsun, gerek Amerika olsun, gerek Avrupa olsun. Bunların toparlanması biraz vakit alıyor. Ve buradaki getiriler de çok iyi seviyelerde değil. İşte hisse senedi endekslerine baktığınızda rekor seviyelerde ama bunun arkasını dolduracak çok ciddi bir veri yok. Reel ekonomi durumu söz konusu değil. Geçtiğimiz ay mesela 2 hafta Kaliforniya'da vakit geçirdim. Orada hem şirketleri hem finansal kurumları ziyaret ettik. Hem de değişik hani şehirlerinde gerçekten ekonomi nasıl gidiyor, halk nasıl bir hayat yaşıyor, bizim aldığımız verilerle gördüğümüz şeyler birbiriyle uyuşuyor mu diye baktığımızda aslında reel ekonominin çok iyi gitmediğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz Amerika tarafında. Diğer taraftan baktığınızda da zaten yeterince bir likidite verildiği için piyasaya çok ciddi de çekilmedi biliyorsunuz. Her ne kadar bu faiz oranları yukarıda olsa da dolar tarafında çok ciddi bir talep olsa da emerging marketlar, gelişmekte olan piyasalar tarafında ciddi bir talep oluşacaktır. Çünkü çok hızlı bir şekilde değişiyor. Şu an jeopolitik durum dünyadaki çok hızlı bir şekilde Kimlerin neler ürettiği, nasıl ürettiği değişiyor, işte taraflar değişiyor. Biz burada gelişmekte olan piyasaları biraz daha olumlu noktada görüyoruz. Aynı rapordaki gibi. Ama hani hangisine daha fazla gidecek, hangisi buradan daha çok pay olacak diye baktığımızda hani Çin'i artık gelişmekte olan piyasa diyoruz ama artık yavaş yavaş gelişmiş piyasa kategorisine doğru gidiyor. Çin çok ciddi bir pay alacaktır. Öne alınmaya çalışılıyor ama alınamıyor da. Alınamamasının sebebi politik ya da ekonomik güç eksikliğinden dolayı değil. Çin'in halihazırda elinde tuttuğu kendi <clears throat> yeteneklerinin, kendi becerilerinin, kendi tarafında teknolojik olarak, üretim olarak ya da sosyal olarak yaptığı atılımlardan kaynaklanıyor. Diğer taraftan Hindistan çok ciddi geliyor. Gümbür gümbür. Orada %7'ler üzerinde gelişmeler söz konusu. GDP, gayri safi milli hasıla artışları söz konusu. Hani Türkiye buradan ne kadar pay alır sorusunda da şöyle bir durum söz konusu. Türkiye'deki, geçen hafta da Türkiye'deydim. Gördüğüm kadarıyla istihdam maliyetleri çok ciddi artmış durumda ve çok ciddi de belirsizlik var. Gerek faiz tarafında olsun, gerek politikalar tarafında olsun. Hani bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama farkındaysanız işte enflasyonla mücadelede Batı çok ciddi bir tavır sergiledi. Ne olursa olsun gerek ekonomi olumsuz etkilensin, gerekse işte insanların alım gücü aşağıya gelsin, ekonomiyi soğut gibi çabalarla bir şekilde iki haneye çıkan enflasyonu <clears throat> hızlı bir şekilde tek hanelere indirdiler. Hedeflerini bayağı bir yaklaştırdılar. Ve şimdi tekrar işte yumuşak iniş mi sert iniş mi yapacağız? Onun tartışmasını yapıyoruz ama oradaki operasyon başarılı oldu. Bütün Batı dünyasında, Avrupa'da, İngiltere'de, Amerika'da, Avustralya'da, gelişmekte olan ülkeler arasında Brezilya'da mesela. Ama Türkiye maalesef bu konuda biraz geç kaldı. Çok geç müdahale edildiği için de enflasyon tarafındaki düzelmeler her ne kadar faiz artırılsa da son dönemlerde biraz gecikti gibi. Yani açıkçası şunu da söyleyeyim. Türkiye mesela şu an Londra'dan daha ucuz değil. Eskiden hani öyle bir rekabet tarafında bir artısı vardı ama o da kalmamış. Gerek <clears throat> sosyal yaşam olarak, gerek üretim olarak Türkiye'deki şeyler, Türkiye'deki maliyetler çok yukarıya gelmiş gibi duruyor. Her ne kadar bu gelişmekte olan piyasalara olan para akışından, servet akışından, yatırım akışından faydalanacak olsa da gözüken o ki Çin gibi, Brezilya gibi, Hindistan gibi ülkeler burada biraz daha aslan payını alacaklar.
Şimdi Hindistan demişken aslında şöyle de bir durum var o noktada. Üretim yoğunlaşıyor. Az önce siz söylediniz %7 GDP'den bahsediyoruz bu noktada. Yani sanayi çarklarının da aslında çok güçlü olarak döndüğü bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla buradaki talep hani Çin gibi aslında, yani Çin'in talebi emtia fiyatları üzerinde belirleyici olur ya, bu noktada da petrol üzerinde Hindistan'ın biraz belirleyici olması bekleniyor şu dönemde. Uluslararası Enerji Ajansı'nın da yayımladığı bir rapor var. 2030 yılında Hindistan'ın küresel petrol tüketiminde lider olacağı öngörülüyor. Ne dersiniz? Yani Hindistan gümbür gümbür geliyor dediğiniz için buradan devam etmek istedim.
Ya şimdi Hindistan gümbür gümbür geliyor da Hindistan'da şöyle bir sıkıntı var. Hindistan'da çok sistematik bir gelişim söz konusu değil. Hindistan nüfusu itibariyle işte yolsuzluklara vesaireye karşın hala büyümeye devam ediyor. Çünkü hani ortalama gelir seviyesine, ortalama refah seviyesine vesaire baktığınızda zaten çok çok kötü durumda. Ha, Çin mi Hindistan mı derseniz benim oradaki hani ikisinden hangisinin üzerine oynamam gerekirse Çin derim. Çünkü Hindistan büyüyor ama çok da yapısal bir büyüme söz konusu değil. Çok kültürel bir değişim söz konusu değil. Yani burada toplumları da dikkate almanız lazım. Toplumlar bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyor? Bu gelen para topluma nasıl dağıtılıyor?
Evet.
Bu dağıtımın ekonomiye yansımaları nasıl? Hindistan'da maalesef biraz daha yolsuzluk, biraz daha nepotizm, işte tanıdık vesaire kayırma, biraz daha işte zenginlerin çok çok ultra zengin olduğu, fakirlerin çok çok ultra fakir olduğu bir ülke. Ama Çin'de bunu biraz daha orantılı dağıtıyorlar topluma.
Hı hı.
Orantılı dağıtılması da tabii ekonominin de çok daha hızlı gelişmesini sağlar. Çünkü siz bir yerde servet birikimini tabii ki hani kapitalizm için servet birikimi mutlaka lazım ama halkın içine yayamazsanız ki bunun en güzel örneği Ford arabalarıdır. Hani orada maaşlarını artırıp çalışanların araba almasını sağlıyorlar. Böylece ekonomi bir şekilde kendi içinde yürüyor. Ama Hindistan'da böyle bir durum söz konusu değil. Yani çok ciddi zengin olanlar bir yere kadar harcama yapabiliyorlar. Belli kalemlerde harcama yapabiliyorlar. Çok lüks ürünlerde harcama yapabiliyorlar. Hindistan'la Çin'in öyle bir ayrımı söz konusu.
Peki. İsterseniz buyurun.
Çin tarafı, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Buyurun lütfen.
Çin tarafında da Çin'in dikkat ederseniz önü alınmaya çalışıyor bir taraftan. Yani Hindistan'da böyle bir durum söz konusu değil. Yani Hindistan Batı desteğiyle birlikte bir yerlere gitmeye çalışırken Çin Batı'ya rağmen bir yerlere geliyor. Dolayısıyla oradaki favori atımız diyelim, hani yarışı kim kazanacak derseniz Çin'dir. Ama hani genel olarak Batı politikasına da baktığınızda Çin'in önünün alınmasını bir şekilde ekonomik olarak işte yaptırımlarla ya da işte gümrük vergileriyle vesaire önünü kesmeye çalışıyorlar. Ama Eğer çok ciddi bir sıcak askeri çatışma olmazsa Çin'in önü çok alınacak gibi durmuyor. Yani Batı tarafından baktığımızda şu an bizim Çin'den daha güçlü olduğumuz tek nokta askeri güç.
İsterseniz biraz da vaktimiz de daraldığı için FED tarafıyla devam edelim. Şimdi tabii ki biz Fitch raporu üzerinden gelişmekte olan ülkelere ne kadar sermaye akımı olurunu konuştuk ama dünyanın en büyük merkez bankasının potansiyel politikalarının da bu anlamda önemini biraz takip etmek, tartışmak lazım. Son gelen bir haber vardı. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari bu sene için 2 ya da 3 faiz indiriminin uygun olacağını düşünüyorum dedi. Bir montan belirtmemekle birlikte piyasaların genel beklentisi bu anlamda biraz daha 25 baz puan üzerinde şekilleniyor. Fed tarafına baktığımızda sizin baz senaryonuz nedir?
Şimdi kimisi faiz indiriminden bahsetmezken biz bu senenin faiz indirimi senesi olacağından bahsetmiştik. Ama tabii insanlar böyle bazen bu haberlerde söylenenin ya da piyasadan gelen verilerin çok daha ilerisine beklentilere giriyorlar. Tabii ki FED faiz indirimine girecek çünkü rakamlar olumlu geliyor. Ama biraz önce bahsettiğim gibi yani çok gerçek hayatla paralel bir iyi gelme söz konusu değil. Nasıl biz daha önceki programlarımızda enflasyonun laf edilmezken önümüzdeki sene en çok enflasyonu konuşacağız demiştik. İşte faiz indirimi konuşacağız demiştik. Şimdi faiz indiriminde o kadar çok ciddi bir beklenti var ki yani bence olması gerekenden çok daha hızlı bir şekilde indirileceği bekleniyor. Öyle bir durum söz konusu değil. Rakamlara baktığınızda her şey gayet olumlu gidiyor. Bunu söylemekle birlikte şunun altını çizmek isterim. Piyasada bize gelen rakamlar aynı enflasyon öncesi rakamlar olduğu gibi çok sağlıklı rakamlar olmayabilir. Daha çok piyasayı ya da işte istihdamı ya da karlı ya da işte cari açığı, ticaret açığını teknoloji şirketleri belirliyor. Şunu unutmamamız lazım. Yani teknoloji şirketlerine çok ciddi bir rağbet var. Bunların sonuçları çok iyi geliyor olabilir. Ama insanlar başka yerlerden kazandıklarını teknolojide harcıyorlar. Şirketler başka yerden kazandıklarını, yani gerçek hayat üzerinden, reel sektör üzerinden kazandıklarını teknoloji üzerinden realize ediyorlar. Oraya yatırım yapıyorlar. Ama reel sektörde olumsuzluk başladı ve çok da iyiye gitmiyor açıkçası. Yani bunu bireylerden, kurumlardan işte para fonlarına kadar baktığınızda herkesin gözlemlediği bir şey. Dolayısıyla şu anki çok iyimser hava, işte rekor kırıyoruz, işte hisse senedi piyasaları rekor kırıyor ya da işte ekonomi çok iyi gidiyor, toz pembe resmi çok hızlı bir şekilde değişebilir. Dolayısıyla biz yatırımcılarımıza daha çok yani şu seviyelerden mesela hisse senedi piyasalarına girmemelerini, %10-15'lik bir geri çekilme olursa oralardan girmelerini tavsiye ederiz. Çünkü dediğiniz gibi 3, 2 ya da 3 indirim yaparız diye açık açık söylüyorlar. Ama piyasanın beklentisi 3, 4, 5 minimum. Yani en düşüğü 3. Yani Fed'in üyelerinin açıkladığı en yüksek seviye ile piyasanın beklediği en düşük seviye aynı olduğunda orada bir tutarsızlık var. Dolayısıyla bu gereğinden fazla iyimser havaya aldanmamak lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Programa kıymetli katkılarınız için Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'i ağırladık. Şimdi haberimize devam ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır startuplarla buluştu. Teknoloji girişimlerinin başarı hikayelerini dinleyen bakan, Türkiye'nin geleceğinin teknoloji girişimleriyle parlayacağını dile getirdi.
Türkiye'nin geleceği teknoloji girişimleriyle parlayacak.
Türkiye teknoloji girişimciliği ekosistemi yıldan yıla güçlenerek yoluna devam ediyor.
İstanbul'da açılışını yaptığı Teknokent'te konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye teknoloji girişimciliği ekosisteminin yıldan yıla güçlenerek yoluna devam ettiğine dikkat çekti.
22 yıl öncesinde teknoparklarımızın sayısı sadece 2 iken bugün Türkiye'de 101 teknoparktan 10 binden fazla teknoloji girişiminden bahsediyoruz. Ve bunların arasında artık milyar dolar değeri aşan unicorn statüsüne kavuşmuş bizim Turcorn diye adlandırdığımız başarılı teknoloji girişimleri de var.
Teknoloji girişimciliğinin önemine vurgu yapan bakan, girişimciliğin Türkiye'nin büyüme hikayesinde lokomotifi olacağını söyledi.
Türkiye'nin geleceği teknoloji girişimleriyle parlayacak. Teknoloji girişimciliği bütün sektörlerin dönüşümünü hızlandırmakla kalmayacak. Türkiye'nin büyüme hikayesinin de lokomotifi olacak.
Türkiye'nin önümüzdeki 6 yılda teknoloji girişimi sayısını 100 bine çıkarmayı hedeflediklerini dile getirdi.
Hedefimiz 2030 yılına kadar 100 bin tekno girişimi bu ülkeden çıkarmak ve bunların en az 100'ünün milyar dolar değeri aşmasını sağlamak.
Teknoloji girişimlerine özel fonlarla destek verdiklerini belirten bakan, teşvikler sayesinde yeni girişimlerin meyvelerini almanın heyecanını göreceklerini belirtti.
Önümüzdeki dönemde inşallah teknoloji girişimlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz. Özellikle son dönemde girişim sermayesi fonları alanında pek çok yeni adım attık. Malumunuz teknoloji girişimleri bütün dünyada girişim sermayesi yatırımlarıyla büyüyen şirketler. Türkiye'de de biz son dönemde bölgesel kalkınma girişim sermayesi fonları, teknoloji ve inovasyon fonu, Bilişim Vadisi girişim sermayesi fonu gibi adımlarla hem doğrudan teknoloji girişimlerine hem de teknoloji girişimlerine yatırım yapan girişim sermayesi fonlarına fonların fonu ve eş finansman mantığıyla yatırım yapmaya başladık. Bu sayede özellikle girişim sermayesi fon yatırımlarının ölçeğini ülkemizde çok önemli bir düzeye çıkardık. İnşallah önümüzdeki dönemde bunların neticelerini görmeye başlayacağız.
Böylece programımızın sonuna geldik efendim. Yayınımızı ana haber bültenine devrediyoruz. Yarın tekrar aynı saatte görüşebilmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.